You're all that I need. Want you over and over.
Gayrimenkul firmamızın açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada üç kişinin beraber dostluk içerisinde kurmuş olduğu A Plus Gayrimenkul firmasının açılış töreninde bulunmaktayız.
Kıymetli misafirler, değerli Ünyeliler, değerli belediye başkanım ve değerli belediye başkan adaylarımız, basınımızın güzide mensupları, hepiniz açılışımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ünyemiz güzel bir gayrimenkul şirketiyle daha buluşmak üzere. İnşallah başarılarının devamını diliyorum Cihan abimizin. Sektörden sektöre çok güzel yatırımlar yapıyor Ünyemize. Kendisine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok değerli hanımefendiler ve efendiler, saygıdeğer belediye başkan adaylarımız, değerli Ünyeliler, değerli basın, bugün Ünye'mizin güzel bir yerinde, güzel bir açılışla beraberiz. Ünye'nin bu tür iş yerlerinin açılıyor olması Ünye'de, Ünye'nin gelişmesini ve büyümesine önemli katkılar sağladığına inanıyorum. Bugüne kadar kendisini farklı alanlarda ispat etmiş arkadaşlarımızın yeni bir iş yerinde buluşarak, bir ticarethanede buluşarak tekrar yeni bir iş yeri açmalarından ziyadesiyle memnuniyet duydum. Ben önce Allah'tan bol kazanç, sağlık diliyor, Ünyelilere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Belediye Başkan adaylarım, kıymetli misafirler, saygıdeğer basın mensupları, sevgili Ünyeliler, biz de burada güzel bir iş yerinin, bir ticarethanenin açılışı için bir araya geldik. Umarım Ünye'de ticarette, Ünye'de turizmde, Ünye'de birçok alanda gelişmeler yaşanır. Şehri birlikte daha büyütürüz, daha geliştiririz. Bu konuda katkısı bulunan Cihan Bey'e ve siz değerli ortaklarına teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Değerli misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Değerli Ünye Belediye Başkanı adaylarım, Sayın Basın, ben Muhammed Samet Lacivert. Yeni açılan bu iş yerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah'tan güzel, hayırlı, bol bereketli kazançlar diliyorum.
Değerli misafirler, değerli basın mensupları ve değerli adaylar, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlarım. Bu yeni iş yerinin değerli arkadaşlarımıza hayırlara vesile olmasını, bol kazançlar getirmesini Yüce Mevla'dan nasip olmasını nasip ediyorum. Ve hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Çok kıymetli STK'larımızın oda başkanları, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, belediye başkan adayları çok kıymetli. Bugün A Plus Gayrimenkul'ün açılışına eşlik etmek ve bu üçlü kardeşimizin Yunus'un, Cihan'ın ve Gökhan'ın birlikte açarak Ünye'ye hizmet verecekleri A Plus Gayrimenkul'ün bugünkü mutluluğunu, heyecanını paylaşmak üzere aramızda olan kıymetli misafirler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hakikaten ortaklık zordur ama bunlar uzun süredir birlikte çalışıyorlar ve birbirlerini de çok iyi tanıyorlar. Ünye'de de farklı bir sektörde de basından sonra hizmet vermek üzere ki eskiden gayrimenkul işlerinde alıcıyla satıcı bu işleri kendi arasında hallederdi. Ama şimdi gelişen dünyayla beraber artık bu işler güvenilir ellerden olması gerekiyor. Onun için de gayrimenkul sektörü, emlak sektöründeki temsilcilikler ciddi anlamda önemli olmaya başladı. Biz de sizin Ünye'ye güvenilir bir şekilde alışveriş yapan hem alıcıyla hem satıcının arasını bulan ve buradan da ailenize, yuvanıza helalinden rızıklar kazanacağınız bir müessese olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Ünye'ye ve sizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, hadi Bismillah diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
O problemin giderilmesi noktasında resmi bir kira sözleşmesi oldu. Müteahhitlerin yapmış oldukları projeleri anlatması noktasında tanıtım amaçlı olacak. Hem de bizim müşterilerimize
Emlak sitesi diye bir gazete çıkarmayı
öyle bir planımız var. Yaz sezonuna doğru.
Ben bu sektörde 20 yıldan beri bu sektörün içerisindeyim. Bu sektörde çok iyi bilen birisiyim. İnşaatın en alt tabakasından en üst tabakasına kadar formenlik yapmış bir insanım ve sürekli olarak aynı zamanda iş güvenlik uzmanıyım. Aynı zamanda da muhasebe, yani başkanımla da bu konuda yine aynı şekildeyiz. Maliyet hesabını da, iş güvenliğini de her şeyi de çok iyi bilen bir kişiyim. Bu gayrimenkul sektöründe de 20 senedir bu işin içerisinde olmakla beraber artık bu işin de nirvanasına ulaşmak istiyoruz. İş arkadaşlarımızla, iş ortaklarımızla beraber inşallah. Burada tabii ki tek bizim bu işin açılmasını sadece şey değil, önemli olan hep beraber Ünye'deki bütün herkesle bu işi başladık ve bu işi herkesle beraber sizlerle bizim desteklerinizle daha iyi bir noktada olacağız. Geldik. Geldim başkanım. Gel. Cümleden herkese hoş geldiniz.